Abonelik tuzakları. Giderek artan ve müşteri aleyhine gelişen bir tutum var. Sisteme giriyor ama çıkamıyorsun. Sistem dediğim şu: abonelik, hizmet sözleşmesi, hesap sahibi olmak ve benzeri işlemler. İster telekom firmaları, ister bankalar sizi bir kez bilgisayar sistemine kaydetmiş ise artık ilişkinizi kesemiyor, almadığınız hizmete para ödemek zorunda bırakılıyorsunuz. Banka mesela, diyelim ki kredi kartınızı iptal edeceksiniz. Yok öyle. Bunun için ulaşabileceğiniz telefon numarası veya posta adresi yoktur. Bulamazsınız. Sesli yanıt sistemleri üzerinden telefon tuşlarını beyhude tuşlar durursunuz. Çağrı merkezinde bir insana ulaştığınızda durum değişmez. Derdinizi bir türlü anlatamazsınız. Telekom şirketleri mesela. İnternet korona modelimizi dönüştürdü ya, tıpkı diyaliz makinesine bağlı hastalar gibi hayatımızı cihazlarla sürdürüyoruz. Sanal dünyaya mecbur bırakıldık ya, aldığımız bir hizmetten memnun değilsen çıkmayı dene. Başaramazsın. 5 yıl ucunda cihaz olmayan hattımı iptal etmeme rağmen yıllardır yüklü faturalar gelmeyi sürdürmüştü. Mahkemeler verilmeyen hizmetten para talep edeni cezalandırsın, aboneleri değil. Bu nasıl bir dünya? Buradan çıkış yok. Banka, telekom mağaza gibi aboneliklere giriş kolay ama çıkış neredeyse imkansız. Müşterisini dijital tuzağa çeken firmayla ilişki kesmek neden bu kadar zor oluyor? Abonelik iptali tuzaklanmasın. Abonelikten çıkmak neden bu kadar zor?